Mersin Toroslar Halkkent Mahallesi sakinlerinden ben Muhammed Mazı. Enerji nakilatlarında yenileme yapıyoruz, yapıldı. Mayıs yirmi altıdan beri aydınlatma ışıklarımız yanmıyor. iki bin dokuz yüz seksen adaya tekabül eden yerler. seksen dört dairede aydınlatma lambaları yok dört direkte. Müzdarip olaraktan Mayıs yirmi altı, Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında Eylül dokuz, on bir, on üç ay günlerinde kayıtlar verdik. Hala gelip ilgilenmiyor Enerjisa. yüz seksen altıya normal mobil hatlarına da WhatsApp hattına resimleri çekip gönderdik. Henüz bir iletişim sağlayamadık. Arkadaşlar sokağa çıkamıyoruz kardeşim.
Evimize
Şurada komşularımla oturamıyorum bak serin. Havalar sıcak. otuz sekiz derece sıcaktı. İçeride yanıp pişeceksin. Yani şurada kapının önünde çıkıp oturamıyorsun açık havada. Karanlıkta.
evimize hırsız mı geliyor, şey mi geliyor?
E komşularımızın dört tanesi sadece bizim blokta dört tanesi raporlu hasta. Ambulans istesek geldiği zaman ambulansa gidemiyoruz. Gelen ekipler de bize yardımcı olamıyor karanlıkta.
Araçlarımıza gelip vurdular gittiler. Kimi vurduğunu bilmiyoruz karanlıkta.
Yani beş aydır.
Pislik burada. Akşam
O Nisan sonu başladı. Mayıs yirmi altıda tamam ışıklar dediler. Gidiş o gidişte hiçbir şey yok.
mu muhatap bulamıyoruz.
Defalarca muhtara da söyledik.
Ben iki bin dokuz yüz seksen adada oturan Ömer Işık. Ben burada iki üç tane yaşlı insanlarımız var. Gece onların bir şey olduğunda korkuyorum. Bir rahatsızlık olduğunda, bir şey olduğunda girip çıkmalarından tedirgin oluyoruz. Bir şey olduğunda çıkıp bakıyoruz, kapısına kadar kontrol ediyoruz. Sokaklar her taraf kapkaranlık. Çocuklarımız akşamları gelip oyun oynayamıyorlar, aşağı inemiyorlar. Memlekette her türlü pislik var. Her şey insanlar var burada. Onun için bütün karanlık şey çekiniyoruz yani. Beş aydır iletmediğimiz yer kalmadı. Misafirimiz geliyor, gelirken evimize çıkamıyor. Bir gün biri düştü burada, parmağını kırdı karanlıktan. Kirasını şeyini ödüyor, elektriğini ödüyor, faturasını ödüyor. Biz kullanmadığımız şekilde aydınlatma parası ödüyoruz. Neden yani? Bizim cezamız ne? Arıyoruz, muhatap bulamıyoruz. Mehmet abim her yere arıyor. Ben kendim kamyoncuyum, gidiyorum, çalışıyorum, geliyorum. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnsanları, toplumu, ama maalesef yok.
Gerekli mercilerin
E, gerekli merci, muhtarına gittik, her yere gittik, yok. Muhatap bulamıyoruz karşımızda.
gerekli mercilerin destek olmasını istiyoruz.
Evet. Yani yetkili mercilerin de buna bir el atmasını istiyoruz. Destek olmalarını istiyoruz. Bu sorun neyse çözmelerini istiyoruz. İki gün sonra çocuklarımız okula gidecek. Gidiyor şu anda. Hava erken kararacak. Gelirken karanlık olacak. Sabah giderken karanlık olacak. Şu anda kamyonumun ışığıyla röportaj yapıyoruz yani. Öyle birkaç tane arkadaşımızın arabasına, benim arabama geldi, vurdular. Kimi vurduğunu bilmiyoruz. Vurup gittiler.
Arabama tıra vurdular. yirmi milyar masraf ettim ama muhatap bulamadım. Her gün gece geldiğimizde akşam ışık yandığında acaba ışığımız yapıldı mı diye lambalara bakıyoruz. Maalesef yok. Haç yolu gözler gibi sokak lambalarımızın ışığını gö- özlüyoruz. Gözlüyoruz yani arızası yapıldı mı, yapılacak mı, ne zaman yapılacak diye. Sayın Valimizden bunlar ilgilenmesini rica ediyoruz.